Türk abi, dümen yapıyor.
Look at Cam. Look look.
Mına kodumun çocuğu look.
How are, how are you?
I'm good bro, how are you?
Uh, nice.
Nice. You guys are selling cigarettes?
What?
You guys are selling cigarettes? I see it in the background.
Yeah, yeah, yeah.
How much?
This is super, the supermarket, supermarket.
Supermarket. Nice bro.
Yeah.
How much is one pack?
How, how this? How this one pack?
How this ne amına?
Merhaba chat. Merhaba.
Abi bunu da izleyek, çok iyi bir video. youtube nokta be slash no altı soru işareti eşittir of S M F sıfır knfi sıfır.
Yok, bu beni kandırıkçı Hayır. Bu beni kandırıkçı yaptı. Bu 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 kumpasmış kumpas. Bu kumpasmış. on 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 pound para yolladım ben buna. Param yok dedi, arabamı sattım dedi, evimi sattım dedi video çekebilmek için. on pound para yolladım, on pound. De.
Ne gemi ince hesap. Brad Pitt'e benzemişsin. Bakalım bir kardeşim, Brad Pitt kimdi ya? Kimdi o, ben nereden tanıyorum o adamı ya? Brad Pitt kısa saç mı diyeyim? Allah Allah Allah! Aynısı oğlum!
Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Yasa benden sorumlu.
Oye! Canavar geliyor.
Oğlum çok korktum kanka, pardon ya. Vallahi yani operatörü bırakma işi. O evren. Bak burada. Operatörü bırakma evreni. Bırakın gidin vallahi lan. Yazma kanka ne olur lan.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya?
Malım ki ben. Aptalım ben. Benim I Q'm çok az.
Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Joker iki tane. Jack. Ama yani orada çocuğa üç kere queen, bana üç kere queen, bir tane de joker attı bebeği amına koyayım. Yani anın ama amına koyayım. Sen iki tane queen astıysan beni buralar çatır çatır siksinler amına koyayım.
Çatır çatır.
Hadi ne yapmadığını sikeyim, hayır. Nasıl yani ya? İlk de böyle attın değil mi lan Buse? Hayır. Kanka ne olur ölmeyeyim, kanka ne olur ölmeyeyim, kanka. Yaşadım.
Hop backflip.
Ama o zaman bazı kağıt zarardasın.
Maç para değil ki, o galibiyet hissi.
Öyle mi bu? Oyun o zaman yarra.
Hadi lan.
Ya kale boş, kaleler boş.
Kale boş.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
Ben malım, ben aptalım.
Bir şey diyeceğim, o neydi kanka?
Kanka, kanka ne yapayım?
Kanka benim, ben bir şey diyeyim mi? Ben linç yemem. Ben ona sıfır.
Kanka ne yaptım biliyor musun? Zıbanayım gol atarım dedim kanka.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Siktir git amına kodumun fake gangster. You think you're a gangster, you little pussy yo. You your fucking airsoft guns. Little waste man. Show me the bullets, bruv. Show me the bullets. Ananı sikeyim, gerçek silahmış lan.
Biraz tavayı kızartalım. Biraz tava kızsın. Sen ne puş bir insansın. Sen ne adi şerefsiz insansın. Sana kışkırtma çekeceğim. Anladın mı? Kızdı şu an.
Ne kadar komik.
Yılı atsana be. Amına koyarım. Yılı bassana oğlum. Yılı bas lan oğlum, delireceğim lan. Oğlum yılı bassana bana. Anasını siktimin oğlu. Amına koydum çocukları. Deli oldum kanka. Ben yayından önce kendime söz verdim tilt olmayacağım diye ya.
Tamam sakin. Tamam.
Ne göz ne
Bu saatte bak, bu saatte saat üç buçuk amına koyayım ya.
De titrer yak hadi durma. Senin bu küller.
Alo.
Bayağı tehlikeli o ya.
E nasıl bir iş bu yani? Ben de yapayım, ben de orta sahadan power shot atayım. Adam on sekizde dört sıfır yaptı.
Tamam bir sus amına koyacağım şimdi seni ya. Bir kes çeneni ya. Bir sus artık ya. Dikeceğim ne ağladın sabahtan beri ya. Amına koyayım bir sus da bir oyuna odaklanayım ya.
Allah'ım ya. Dur bir ekran görüntüsü alacağım.
Allah böyle güzellikler ya.
Sana bir patlatayım bu akşam.
Enes G D C senin götünü sikeyim ben. Sen adammışsın amına koydum. Senin ağzını yüzünü sikeyim ben. Yaz tweet'e bak. Tweet atmış. Herkes işini gücünü bıraksın, Atadan'ın yayınına girsin. Ataberk abinin iki tane ağzına iki tane öyle takmış, diş doktoru konuşamıyor. Sesi çok makara, herkes yayına gelsin. Siz insan siz insan değilsiniz. Siz insan değilsiniz. Siz kötü insanlarsınız. Vallahi bak size vallahi çok ayıp bu. İpneler, ben cici bebeğiyle besleniyorum. Siz var ya harbi yavşak adamlarsınız ya.
Kim var ya, yok mu kimse?
Ya ne mal adamsın ya. Delireceğim, ne mal adamsın ya sen.
Sen niye benden şüpheleniyorsun?
Ya beni Ali'nin önündeydi Ya,
ya. siktimin malı belli amına koyayım. Sende bir sikim oldu belli amına koyayım ya. Suikastçıyım sikik. Bende de bir şey var. Niye alıyorsun beni? İnsan mı kalmadı map'te? Mal.
Çağrı abi bağırdı diyor ki Hasan Pelikan Çağrı abi.
Suikastçıyım, birini vuracağım ya, vuracağım, güleceğiz amına koyayım ya. Sikik. Sikik.
Kafanı sikeyim senin.
Hasan Çağrı abi. Birini al.
Hamburger pişirme yayını. Evet. Siz bir dakika. Sen ben size hamburger yapacağım derken, siz ben hamburger yapacağım derken siz şey mi anladınız? Hamburger etini ben yoğuracağım. Hamburger etlerini ben şey yapacağım. Tuzunu, oranını, baharatını, etini birlikte böyle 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 mıncırıp ben şey öyle mi zannettiniz?
Çok beklersiniz.
Güzel tepkilerle kesit çıksın. Oh, çok güzel. Of, ağzımın salyası aktı. <laughs> Salak mısınız ya? Oğlum bu ne? Kadın nasıl bir tepki verebilirim kadına? Allah Allah.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Pandayı.
Ya Ecem ne söyleyeyim?
Ee...
Ben de yakalandım.
Six, ben... Allah Allah Allah!
Ne oluyor?
Allah Allah! Ne oluyor? Hadi vur onu. Yapış ona. Yapış ona.
Lan oğlum nasıl ya?
Sen ne yaptın abi? Füze yolladın.
Bu adam bu işler için indi işte uçaktan. Bak uçak bu yüzden
Haftaya Ronaldinho.
Şok oldum ya.
Vallahi sözü verdi.
Haftaya Ronaldinho geliyor. İnşallah.
Sen
Allah! Allah! Ronaldo! Laf edenlere gelsin bu Ronaldo.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kız niki alsan ne alırdın Şiko? Berrak. R'leri biraz fazla vurgulamış olabilirim ama Berrak ismi bayağı iyi.
Senin köpek avlamıyor mu? Hayır, konuşuyor. Şeyi de açıyor, yayını da açıyor Kick'te. <laughs> Benim köpek benden çok izleniyor.
Link var mı abi?
Abla Balıkesir'de bulundun mu hiç? Hiç. Ama balık keserim.
Şaka kanka. Şaka yaptık. Ne olacak ki?
Oyun tarzım bu şekilde.
Mahmut abi bir ve üç clutch mı?
Gördün lan Ercan.
Ah
Lan gördüm de ne yapayım yani.
Ya vuracaksın amına koyayım ya. Bu silah ne Ercan?
Lan niye silahını çekmiyorsun? Ya, bir sus amına koyayım ya.
Ya, bu şovmen ya. Ya amına koyayım seni de.
E ben de gördüm havada.
Bir tane alacağım şimdi arkana geleceğim ağzına sıçacağım şimdi senin ha.
adama. Ya boş yapma ya.
Bıçak çıkartıyor be ya amına koyayım. Götüne sokacağım bıçağını şimdi.
Havada iniyorum bana diyor ki hani gördün adamı.
Gerizekalı alsana silahını.
Bıçağı geçip geçip duruyor. Gördük amına koyayım bıçağını. Gördük ya.
Ya bırak.
On numara bıçağım var ya.
otuz dakika ara verin.
Ara verin. Çok çalıştınız. Biraz da dinlenin kardeşim. Çok çalıştınız. T R T'de ne diyorlar? T R T bakalım. T R T canlı.
Kar yağdı. Tabii.
Kar yağmış, ineklerin üstü kar oldu. Evet, inanamayacaksınız. Kış ayları geldiği için arkadaşlar kar yağmaya başladı. Ne oldu, şaşırdın değil mi sayın halk? Ya Apo'nun salınmasına şaşırma, kar yağmasına şaşır mal.
Sen de bence memnun değildin zaten. Şimdi
Ben bu abiyi de bir yerden tanıyorum.
De.
<laughs> Sako falan mı?
Baba şunun kapısını bir kapatsan. Kablo nerede? Kablo nerede? Kablo nerede? Kablom nerede?
Demek ki neymiş, arabayı yolun ortasına koymuş.
Kablo nerede? Heh, burada. Sövmeyeceğim, yo yo. Ben sinirlendim, sövmeyeceğim ama.
Yavru kurt. Ocak dışısın bu saatten sonra.
Yes. Ben kendim oynarım.
Aha.
Arkamdan yedim. Lan kim orada?
İlk oyun. İlk oyunluk değil abi. Bunları vurmam lazım kanka.
A few moments later.
Spike B'de düştü.
Don't smoke, don't smoke.
Yavaşsın.
Go for it, go for it.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
İşte benim oğlum.
Numaran leaklendiğinde ne hissettin? Hiçbir şey hissetmedim. Kendim leakledim çünkü. Kendi düşen ağlamaz. Kendim düştüğüm için pek etkilemedi. Abi dün sana yazacaktım, sana kızarsın diye yazmadım, iyi yapmışım. Abi yazacak bir şeyin varsa yaz. Ama mesela sabah uyanıyorum. Abi günaydın, naber? Abim ben senin sevgilin miyim yani? Niye bana abi günaydın naber yazıyorsun? Biri şarkı atıyor, modunu yükselteyim dedim. Diğeri sigara param yok abi para atar mısın yazıyor. Diğeri abi öğrenciyim para atar mısın yazıyor.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Eagle Eye, Şahin Göz. Aynen öyle.
Şahin mi?
Ha.
Kartal değil mi?
Kartal oğlum.
Oğlum Şahin göz denmez mi? Kartal.
E, kartalın da gözü hayvan gibi şey.
denir. Kartal değil.
Oğlum o terim Şahin göz değil mi? Şahin gözlenmez. Klip almasanız.
Diyecek.
Çok beklersiniz.
Bu ne lan? Malphite T P attı buraya. Şey yapamazsın bana. Şey yapamazsın. Sağ ol bro. Şey yapamazsın bana. Yapamazsın bana. Yapamazsın.
Burada çok güzel hatunlar var arkadaşlar. Şöyle izleyince dönüp bakıyorum, Allah Allah bunlar insansa ben neyim diyorum yani.
yemin ediyorum ben O zaman hayvanım ya.
Ya siktir ya.
Neyse abi sen git de bir gaygaya yap da gel ya.
Berk yeter. Vallahi yeter. Ya vallahi sikeceğim ananı.
Ya bir şey mi dedim? İnsanlık yaptık, hatırlattık ama.
Anana sövmekten yoruldum oğlum.
Kötü bir şey mi dedim?
Ya ağzımı bir bozacağım, çok çirkinleşeceğim.
Sen bana dedin ki ben gaygaya yapmaya gideceğim, hatırlat, ben de hatırlat.
Çok çok çirkinleşeceğim. Ananın amını da yapayım, ananın amını ağzımda çalkalayayım. Orospu çocuğu seni. O ananın amını ağzımda çalkalayayım, tamam mı? Bunu yapayım, orospu çocuğu.
Çok çok terbiyesiz ya.
Ya siktir.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz ve beni bu zamana kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah seneye kadar on bin aboneye ulaşırız, seviliyorsunuz. Bu arada hala abone olmayan varsa, abone olursa sevinirim.
Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurursa unuturum. Bir mektup yazarım, yokluğundan da ağır. Bir kedi alırım, sen de anneni çağır. Ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır. Hep hüsran, hep keder, söyle artık olsun. Anne bitti.